Selamlar YouTube. Bugün sizlerle güzel bir DeepCove maceramız olacak. Yanımda Uzay da var. İşte gidip Deep Cove'da gezebilip görebileceğiniz yerleri göstereceğiz. Ayrıyetten buranın çok meşhur bir donatçısı varmış. Donat yiyip bir kahve içip iki hasbihal ederiz. Yeni Kanada hakkındaki gelişmelerden bahsederiz. Hadi hep beraber geçelim. Evet, şu an iskele kısmındayız. Gördüğünüz gibi manzara efsane. Buraya gelip işte tekne kiralama şansınız var. Ya da daha güzel bir olayı söyleyeyim. Şu an şurada gördüğünüz evlerin çoğu aslında kiralık. Hani kiralıyorlar Airbnb'den. Hafta sonu gelip kalınıp işte burada takılabilecek bir ortam. Yazın daha güzel oluyor. Çünkü yazın bu suya girilmiyor ama kano yapabiliyorsunuz. Kano yapma seçeneği de bence daha cazip geliyor. Ya da işte bot kiralayıp gezebilirsiniz. Ayrıyetten bir de size bir bölge göstermek istiyorum. O da patika bölgesi. Şu an hava çok soğuk olduğundan dolayı o patikaya çıkamayacağız. Ama zoom'la göstermek istedim. Tam şu gördüğünüz şu kısımda, hatta şu kısma bir çıkış var. İşte yaklaşık tam parmağımla göstereyim. Şuradan bir patika geliyor ve oraya kadar çıkıp oranın da güzel manzarasından faydalanabiliyorsunuz. Hatta şu an Şubat ayında girenler de var. Çok çekmeyeyim ama yani inanamazsınız yani. Aslında şu an bura 5 derece falan. Ama dediğim gibi kano muhabbeti ve şey muhabbeti de var yani. İşte yüzme muhabbeti çok iyi. Şimdi kano diyeceğim, cahillik sanacaksınız ama dediğim muhabbeti yapıyorlar aslında. Demek ki sezon yavaştan yavaştan açılmış.
Hava güzel abi.
Yani değil mi? Güzel olduğundan dolayı aslında şey 5-6 derece ama demek ki iyi cesaret harbiden. Şu an ben de yapmak çok isterdim de işte benim totişim yemiyor. <laughs> Ama güzel ortam valla. Valla sezon değil dedim de millet kanoya hazırlanmış, çıkıyorlar. Demek ki neymiş?
Rowing deniyor. Rowing.
Rowing. Rowing yapıyorlar yani. Ha, o ayakta gidene. Gidenlere. Ama bu olay kano işte.
Evet.
Bayağı başarılı ya. Çok zevkli. Bizi de götürürler mi acaba? Biz şu iki kişiliklerden <laughs> alsak batarız gibi de neyse. <laughs> Vallahi zevkli olay, şaka maka. Denizde yaşayan insanlar için tabii şey güzel oluyor. İşte hani buna alışkın oluyorlar ama. Ya şimdi ben Ankaralı adamım. O yüzden bana bir ayrı bir daha güzel geldiğini fark ettim şu an. Çok güzel ya ortam. Vallahi saçma <laughs> sapan bir yere çıktık zar zor ama çok güzel ortam ya. Vallahi şöyle yalandan bir patika var. Patika demeye bin şahit. Ot yok sadece. Ama gidiyoruz bakalım. Ağaç köklerinden yürümek zor.
Çok iyi ortam ama ya. Ben ve Kuzey doğada beraber <laughs> yol almaca.
Gerçek macera.
Gerçek maceralar. Tam size gösterdiğim yerin sol tarafından yürüdüğünüzde aslında patika böyle kötüydü ama yukarıda normal yol da vardı. Ormanın içinden geldik. Çok da güzel böyle şelale varmış. Mini çay, şelale ne denir? Aslında üstte şelale, pardon, bu şelale, bu çay. De, nehir denir. Bu şey, buna ne denir ya Rüzgar? Nehir, çay. Ne?
Su yolu işte, ne bileyim.
Şey, çay harareti alınır derler ya, o çay bu çay.
Meyve suyu.
<laughs> Buradan direkt şöyle suya doğru akıyor. Ya bir tık çok ciddi videolar çekiyorsun konuşurken falan işte diyenler oluyor. O yüzden azıcık daha böyle kesit yapmadan resmi bir kanal değilmiş gibi böyle tatlı tatlı vloglar yapıyorum sizlere. Bu da daha hoşuna gidiyormuş insanların. Evet, tam az önce şuradaki işte iskeledeydik. İskeleden çıktık, böyle paralelden geldik. Çok güzel ortam. Düşünsenize tam sıfır. Şurada eviniz var. Muazzam olay ya. Şelalenin yanına diyormuşum. Bu neyse artık, akan çay mıdır nedir suyusu ama
Ne hayatlar vardı.
ne hayatlar var harbiden. Aha, kanocular çıkmış. Vallahi ortam güzel ya maşallah. Kendimi kameraya göstermedi demesinler sonra. Şöyle ben kendimi de alayım böyle. Emrecan bir fotoğraf.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Özel güvenlik kardeşim, devam et. Tamam.
Eyvallah.
Taşına toprağına bir can feda bir tek dostuma. Bendeki bu şey de yolcu zekası. Acun abi beni de al ya. Survivor kalsın yemin ediyorum. Hop. Instagram'da millet cool cool yürüme videoları çekiyor. Bir de bizim ameleliğe bak ya.
Deep Cove'un böyle güzellikleri işte.
Harbiden deepmiş.
İyi şaka. <laughs> Cem Yılmaz yapsa güler.
Sende şey yok mu ya? İsveç çakısı.
İsveç çakısı var. Bende İsveç çakısı olması lazım da işte. Türkiye'de kaldı, getirtemedim buraya. Uçaktan sokmadım. Şimdi öğrenci adamız, bir şey olur başımıza gelir diye de. Bir burada almak lazım valla. Bir kamp videosu gelmez mi be? Sözümüzü de verelim burada. Uzay, Mert, ben üçümüz, 3 forest adamı dağlara çıkıp kamp yapacağız. Al, sözü de verdik.
Okey. <laughs>
Şimdi şu yürüme patikasından geldik. Deep Cove'u arkamızda bırakıyoruz ve şu an o buranın zaten tek caddesi olan yere geldik. Caddede dediğim gibi meşhur bir donatçı var. Donatları çok güzelmiş. Onun harici burada tabii ki de işte akşam yemeği yemelik işte ya da pizzalar, pizzacılar ya da onun haricinde dondurmacılar, tatlıcılar falan bir ton yer var. Ama biz burada donat yemeye geldik aslında. Çünkü uzayda ilk gelişi bir ona da tattırmak istedim ilk deneyimini. Hadi geçelim. Hemen size donatları göstermek istedim. Vallahi çok güzel gözüküyorlar. İşte bütün şeylerden var. Taze taze arkadan geliyor. Çok küçük bir mekan. Kalabalık olduğundan dolayı da çok fazla sesim gelmiyorsa kusura bakmayın. O şekilde. Burada da hemen bir kahve fiyatları ne kadar olduğunu hemen göstereyim sizlere. İşte cappuccino 4.75. Hani boylarına göre hepsi değişiyor. Evet, şu an kahvemizi aldık, donatımızı aldık. İkisinin total fiyatı 9 dolar civarı falan. Zaten latte işte 4,5, donat da 3,5, 4 desek işte totalde 8,5, 9'a tekabül etti. Buranın donatının çok ünlü olduğu söyleniyor. Ben zaten önceden tatmıştım. Çok başarılı bence de. Gelip işte zaten buraya gelirken böyle bir şey almazsanız gelip burada takılmalık, yiyin için işte keyfinize bakın. Otobüsten indikten sonra şuradan oradan hemen geliyorsunuz. Mekan burada zaten ve kapısının önünde zaten hep sıra var. Anlarsınız nasıl bir mekan olduğunu. Bu arada güneş de açtı. Çok güzel oldu ya bura. Vallahi. Ben doyamadım buraya, bilmiyorum. Sizi de çok sıkmak istemiyorum ama çok güzel ortam vallahi.
Evet, güzel bir DeepCove maceramız da oldu. Gezip gördük işte, çok ballandırarak anlattım size ama doğasıyla bence harika bir yer. Gelip görmenizi çok isterim. Gelip göremeyenler için de elimden geldiğince tanıttım. Downtown'dan buraya çok rahatlıkla bir otobüsle gelebiliyorsunuz. Yani bir ulaşım olarak bir problem yok. Rahatlıkla gelebilirsiniz. Vallahi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Güzel bir serüven oldu. Video fikirleriniz varsa ya da herhangi işte bir fikirleriniz varsa diyeyim yani, yorumlara yazarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.